Sana bir sorum var. Hayatın gerçekten senin mi?
Yani kimlikte benim ismim yazıyor. Yeterli mi?
Hayır, ciddi soruyorum. Ya aslında fark etmeden başkalarının yazdığı bir senaryoyu oynuyorsan?
Ahaha. Hmm. Eğer bu senaryo bolca tatil ve bedava kahve içeriyorsa pek şikayetim olmaz aslında.
Ha ha ha! İşte tam da bundan bahsediyorum. Ne zaman son kez gerçekten durup düşündün? Sabah uyanınca neden kalktığını, gününü nasıl geçirdiğini, neyin peşinde koştuğunu sorguladın mı?
Kahvaltıyı düşünmek sayılır mı?
Hayır. Bahsettiğim şey farkındalık. Çoğu insan hayatın bir duraklat düğmesi varmış gibi yaşıyor. Sabah kalk, işe git, vakit öldür, uykuya dal, tekrar et. Sonra bir bakmışsın, zaman senden akıp gitmiş.
Peki ya sen? Sen zamanını gerçekten yönetebiliyor musun? Yoksa onun seni yönetmesine mi izin veriyorsun?
İşte asıl soru bu. Eğer şimdi kontrolü ele almazsan, farkına bile varmadan senin olmayan bir hayatı yaşamış olacaksın.
O zaman ne yapıyoruz? Kendi hayatımızın senaryosunu biz mi yazıyoruz?
Kesinlikle. Ama önce şu soruyu soralım. İnsan neden farkında olmadan bir başkasının belirlediği yolda yürümeyi kabul eder? Kendi kararlarını alıyormuş gibi hissedip aslında sadece bir sistemin içinde akışa kapıldığını anlamaz bile.
Ve belki de en tehlikelisi bu. Bir şeylerin yolunda gitmediğini hissedersin ama tam olarak neyin yanlış olduğunu bile anlamazsın. Çünkü herkes aynı şeyi yapıyorsa doğru olan da bu sanırsın.
İşte tam da bu yüzden bugün burada bu konuyu konuşacağız. Özgür bir zihin ne demektir? Gerçekten sorgulamak nasıl olur? Ve en önemlisi kendi hayatımızın kontrolünü nasıl geri alabiliriz?
O zaman kemerleri bağlayın çünkü bu yolculuk biraz sarsıcı olabilir.
Ama sonunda her şey daha net gözükecek. Hazır mısınız?
O zaman ilk sen başla. Ben bir kahve alıp geliyorum. Hehe.
Çoğu insan farkında bile olmadan bir otomatik pilot modunda hayatını sürdürüyor. Karar vermiyorlar, sadece başlarına gelen olaylara tepki veriyorlar. Çocukluktan itibaren başkalarının onlar için çizdiği bir haritayı takip ediyorlar. Ailelerinin istekleri, toplumun beklentileri, arkadaş çevresinin doğruları ve bu süreçte kendi hayalleri tozlu raflarda unutulup gidiyor. Ancak unutma, bu dünyaya sadece var olmak için gelmedin. GerçektenYaşamak için buradasın ve bunun için uyanman gerekiyor. Hayatını boşa harcamayı bırakmalı. Gerçekten değerli olana odaklanmalı. Gürültüyü kesmeli. Kararlarını bilinçli bir şekilde almalı ve zamanının sahibi olmalısın. Çünkü eğer bunu yapmazsan bir gün dönüp baktığında aslında hiç yaşamadığını fark edeceksin. Zaman akıp giderken her gün aynı rutinde kayboluyor ve kendine şu soruyu sormuyorsun. Ben gerçekten ne istiyorum?
Bir cevap aramadan sadece akışa kapılmak kolaydır. Ama kolay olan her zaman doğru olan değildir. Bugün seni otomatik pilottan çıkaracak ve hayatına yön vermeni sağlayacak önemli ilkeleri konuşacağız. Ancak devam etmeden önce şunu anlaman gerekiyor. Kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Eğer mükemmel anı bekliyorsan, eğer motivasyonun gelmesini umuyorsan büyük bir yanılgı içindesin. Çünkü zaman kimseyi beklemez. Eğer kendi hayatının kontrolünü almazsan bir başkası senin için karar verecek. Ve unutma, başkalarının verdiği kararlar senin iyiliğin için değil, onların çıkarları içindir. Çoğu insan hiçbir zaman gerçekten yola çıkmayı seçmez. Onlar sadece bir trenin yolcusu gibi kendilerine sunulan hayatı kabullenerek yaşarlar. Günü geldiğinde onlara ne verilirse onu alırlar. Çünkü çoğu insan seçenekleri olmadığını düşünerek yaşar. Oysa gerçek şu ki, her zaman bir seçenek vardır. Sadece herkes o seçeneği almak istemez. Çünkü bu, konfor alanından çıkmayı gerektirir. İnsan beyni bilinmeze adım atmaktan korkar. Bu yüzden kalıplar içinde yaşamak daha güvenli gelir. Ancak güvenlik hissi çoğu zaman bir illüzyondur. Gerçek güven hayatının sorumluluğunu almakla gelir. Eğer sen KendiYolunuÇizmezsen başkalarının senin için karar vermesine izin vermiş olursun. Her defasında bir başkasının istediği gibi yaşamaya devam ettiğinde, her defasında rahatlığı seçip akıntıya kapıldığında aslında hayatının bir parçasını feda ediyorsun. Zamanın, enerjin ve potansiyelin eğer sen ne yapacağına karar vermezsen başkası senin adına karar verir. Ve bu kararlar seni senin istediğin yere götürmeyecek. Çünkü dünya bilinçsizce hareket edenleri yönlendirmek için tasarlanmıştır. Şirketler, hükümetler, medya, sosyal medya hepsi zamanını, çabanı ve enerjini istiyor. Sana ne düşünmen, ne yapman, nasıl yaşaman gerektiğini dikte ediyorlar. Sistem seni özgür bırakmak için değil, bir dişli haline getirmek için tasarlandı. Ancak Stoacılar bu gerçeği biliyorlardı. Hayatınla ne yapacağın sadece senin elinde. Doğduğun koşulları kontrol edemezsin ama onlarla ne yapacağını seçebilirsin. Epiktetos bir köle olarak doğdu. Ama bu onun kaderini belirlemedi. O, tarihin en etkili filozoflarından biri oldu. Çünkü başkalarının onun yerine karar vermesine izin vermedi. Aynı şekilde Roma İmparatoru Marcus Aurelius da mutlak güce sahip olmasına rağmen konumunun onu yozlaştırmasına izin vermedi. Onların ortak noktası neydi? Hayatlarının kontrolünü ellerine almaları. Gerçekten yaşayanlar hayatlarını kendileri şekillendirir. Sadece hayatta kalanlarsa başkalarının onlar için belirlediği hayatı yaşarlar. Eğer KendiYolunuÇizmezsen her geçen gün başkalarının hayallerine hizmet etmek için harcanmış bir gün daha olacak. Düşün. Kaç kez gerçekten istediğin bir şeyi yapmayı erteledin? Kaç kez korktuğun için, rahatını bozmamak için bir fırsatı kaçırdın? Kaç kez bir gün diyerek kendi kaderini bir kenara bıraktın? Ama işin güzel tarafı şu. Bugün, şu an değişimi başlatmak için en iyi an. Ne geçmişin keşkeleri, ne geleceğin belirsizlikleri. Sadece şimdi, şu anda alacağın kararlar önemli. Otomatik pilottan çık ve dümeni eline al.
Peki nasıl başlayacaksın? Öncelikle hayatındaki gürültüyü sustur. Sana ne yapman gerektiğini söyleyenleri bir kenara bırak ve kendi iç sesini dinle. Neyi seviyorsun? Seni gerçekten heyecanlandıran şey ne? Eğer bunu bilmiyorsan keşfetmek için zaman ayır. Yeni şeyler dene, kendine meydan oku, alışkanlıklarını gözden geçir. İkinci olarak küçük ama bilinçli kararlar al. Büyük değişimler tek bir adımla başlar. Gününü nasıl geçirdiğini sorgula. Sabah ilk iş telefonunu mu açıyorsun yoksa kendine biraz zaman mı ayırıyorsun? Bugün yaptığın küçük seçimler yarınki hayatını şekillendirecek. Ve en önemlisi kendi hayatının kahramanı ol. Kimse gelip seni kurtarmayacak. Kimse senin adına harekete geçmeyecek. Eğer GerçektenYaşamak istiyorsan bu sorumluluğu üstlenmek zorundasın. GerçektenYaşamak sadece nefes almak değildir. GerçektenYaşamak seçim yapmaktır. Bugün bir seçim yap. Sıradan bir yolcu olarak mı devam edeceksin yoksa kendi hikayeni yazmaya cesaret edenlerden mi olacaksın? İşte geldik yolculuğun sonuna. Peki, şimdi sana tekrar soruyorum. Hayatın gerçekten senin mi?
Hmm. Açıkçası bu sohbetten sonra bu sorunun cevabını tekrar düşünmem gerekecek.
İşte tam olarak istediğimiz buydu. Eğer bir şeyleri sorgulamaya başladıysan ilk adımı attın demektir.
Bugün ne konuştuk? Farkındalık dedik, zamanın akıp gidişini dedik, hayatın bir döngüye sıkışmaması gerektiğini söyledik.
Ve en önemlisi başkalarının yazdığı senaryoda sadece bir figüran olmamak gerektiğini vurguladık.
Şimdi soru şu: bundan sonra ne yapacağız? Aynı şekilde mi devam edeceğiz? Yoksa ipleri elimize mi alacağız? Eğer gerçekten bir değişim istiyorsan işte başlama noktası. Sorgula, gününü nasıl geçirdiğini, neyin peşinde koştuğunu ve gerçekten ne istediğini düşün. Ama en önemlisi bunu sadece bugün yapma. Hayatını gözden geçirmek için bir kriz anını bekleme. Her gün kendine bu soruları sor. Çünkü farkındalık bir kez açıldığında artık geri dönemezsin. Ve bu kötü bir şey değil, aksine özgürlük tam da burada başlıyor. O zaman buraya kadar bizimle geldiğiniz için teşekkür ederiz. Umarız ki bu sohbet zihninizde bir kıvılcım yakmıştır.
Ve unutmayın, hayat sizin ama gerçekten sizin mi onu düşünmek size kalmış. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ve lütfen bu sefer gerçekten farkında olun ve kahve almayı unutma.
Çoktan hazır, ben gidiyorum.